Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Kubum oynamak istiyorum. Arkadaşlar Kubum'un ilk videosunu kardeşimin kanalında indirmiştim. Çünkü benim gerçek Kubum hesabım kardeşimin hesabıydı. Aslında kardeşimin hesabında oynamıştım eskiden. Hesabı da o kadar da güçlü yaptım. Arkadaşlar bugün ikinci videomuzu çekmek için buraya geldik. Arkadaşlar bugün tavşan hop oynayacağız. Yani parkur oynayacağız. Arkadaşlar ben parkur aslında seviyorum ama kardeşim çok sevmiyor. Kardeşimle beraber oynayacağız. Merhaba de.
Merhaba.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bu video 5 dakika geçerse buradan hayatta kalma videosunu da indireceğiz. Bu biliyorum çok uzun ama eğer 5 dakika geçerse gerçekten de indireceğim. O yüzden herkes kanala abone olup like attıysa hemen videoya geçelim.
Bak.
Arkadaşlar ben şu anda videoyu durduracağım. Başladığında geri gelirim.
Dur dur dur.
Arkadaşlar şu anda oyun başlıyor. Aslında arkadaşlar oyunun sonu aslında çok zor ama başı kolay. Şimdi bakalım.
Arkadaşlar bir de benim kanalıma da abone olun. Ben başlıyorum.
Tamamdır. Arkadaşlar kardeşim başladı ama benim telefonum birazcık yavaş.
Ya düştüm.
<laughs> O yüzden ben de daha başlamadım.
Arkadaşlar ben parkuru sevmiyorum.
Ben çok seviyorum. Arkadaşlar başladı.
Ben birinci şeyi bitirdim.
Bakın. Oha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bende ne kadar kasıyor. Bende felaket kasıyor.
Hoppa.
Anacığım. Ya ne oluyor?
Hoppa.
Ne oluyor bana ya? Genellikle buraları ben çok kolay geçerim.
Gelelim.
Arkadaşlar genel zaten uzun zamandır oynamıyorum. Büyük ihtimalle onun yüzünden.
Hangi şeriddesin?
Bekle.
Oo, görüyor musun beni?
Dur bakayım. Yok.
Ben çok öndeyim.
Tamamdır. Arkadaşlar ikinciye geldim.
İkinci ve ben dördüncüye
Yuh.
düştüm. Ya düştüm ya.
Şşt.
Hoppa. Hop. Uy. Hayır. Orada boşluk mu vardı ya? Bilmiyordum.
Geldim. Ne haber? Benim küçük kardeşim.
İyi sen. Seni burada biraz bekledim ama.
Bekledin mi?
Hı.
Niye bekliyorsun oğlum? Direkt oynasana.
Bekleyeyim ya. İnsan abini bekler.
Aferin sana. Arkadaşlar bakın kardeş işte.
Ya.
Abisini beklermiş. Bitirdin mi sen bunu?
Yok.
Yuh, ben bitirdim.
Ya Ahmet beni bekle.
Yeah.
O kadar seni bekledim orada.
Bana ne? Sen, sana bekle diyen mi var?
Evet.
Ben dedim mi?
Evet.
Hayır.
Arkadaşlar videoyu durdurup bana dedi. Bana bekle dedi.
Ne?
Arkadaşlar abim videoda olduğu için.
Lan gerizekalı yani oyuna girmemi bekle. Böyle mi bekle dedim?
Evet.
Yo.
Aa düştüm.
Hala o aşamada mısın?
Ya.
O aşamada mısın?
Sen de aynıyım.
Ha. Yok, ben geçtim.
Yapma.
Arkadaşlar benim kardeşim tabletten oynadığı için bir de tablet de çok iyi olduğu için <laughs> tabletten çok daha kolay oynanılıyor.
Hoppa.
Ama buradan çok zor.
Yo, telefondan daha kolay.
Ya yok, o yüzden değil ya. Benim telefonum çok kasıyor.
Ha.
Yakında yeni telefon almak istiyorum ama alamıyorum.
Ya beni bekle.
Düzgün telefon bulamıyorum çünkü. Sen neredesin? Oo, dünyanın öbür tarafında bu.
Ne yapayım?
Acele et biraz. Acele acele.
En sevdiğim yer buraya.
Ya benim en sevdiğim.
Ya düştüm. En sevdiğim yerde düştüm.
Orası benim. <laughs> Orası benim en sevdiğim yer.
Tüh. Abi kardeş işte.
O yüzden de diğer taraftan gittim ben.
Vay.
Lan.
Niye yolu uzatmak istiyorsun?
Öyle oğlum,
Düştüm.
o yolu ben hiç sevmiyorum.
Ben de senin geldiğin yerden geleyim bari. Ya.
Orası daha kolay çünkü.
Burası daha zor. <laughs>
<laughs> Daha kolay. Heh. Ben turuncu şeye geldim.
Ne? Oha. Ya bekle.
Yeah. Ya hızlıca bitirmem lazım video çünkü kesilebilir.
Kesmek istemiyorum.
Gerçekten arkadaşlar Mobizen'den video çektiğim için video kesilebilir.
Arkadaşlar o bizden iyi biraz oyun ama. Ya yeter.
Bu arada sen de kendi videonu da çekseydin ya.
Niye?
Öyle. O arkadaşlar burası en uzun yer. Lan düştük. Lan.
Ya yeter.
Bağırma lan.
Aynı yerde düşüyorum ya.
Arkadaşlar kardeşim sinirlendi.
Ha sonunda.
<laughs> Şükür. Bitirdin mi?
Son bitirdim. Ya! En sonunda düştüm ya. Yeter.
Ya!
Arkadaşlar kardeşim çok sinirlendi. Sen de o taraftan git, Allah Allah, diğer yoldan git.
O daha zor.
<laughs> Şey benim gittiğim yer mi?
Evet.
Yok. Yok oğlum, orası çok zor.
O daha zor. Bana göre o daha zor.
Iy.
Ya!
Iy, burası benim en sevmediğim yer. Iy. Arkadaşlar burası benim en sevmediğim yer. Geçtim. Arkadaşlar bu sefer bu yoldan gidiyor.
Ya yeter yeter.
Bu yol imkansız. Daha önce ben hiç gelemedim buradan. Eğer geçemezsen bana ver, ben geçeyim sana.
Ya yeter.
Bana ver, ben geçeyim sana. Burayı da geçtim. Iy. Arkadaşlar burası da <laughs> benim en sevmediğim yer.
Ya sen 1 milyon tane var. Hangisi daha?
Yok <laughs> bu senin 2 saatte yenildiğin yer. Bundan 2 tane var ya.
Yok.
2 tane var onda.
Bir tane var.
2 tane. İleride de bir tane var. Sen neredesin? Turuncuya gel.
Ben hala onu da geçemedim.
Oo, arkadaşlar bu dünyanın öbür tarafında. O ben son aşamaya geldim. Arkadaşlar burası çok zor. Ben buraya geçmek için <laughs> neler çektim. Eskiden çok denedim, olmadı. Eskiden geçiyordum da kupamı zaten daha yeni indirdim.
Geçtim.
Şükür. Geçtin mi?
Hı.
<laughs>
Ya.
Geçtin mi?
Geçtim geçtim.
İyi güzel. <laughs> Ben de tekrar yenildin sandım. Tekrar yenilsem büyük ihtimalle direkt oyundan çıkarsın.
Zaten çıkacaktın az önce.
<laughs> İyi ki geçmişsin.
Hoppala.
İşte son yerdeyim.
Bana ne?
Bir tek şunlar kaldı. Bunları geçsem çok güzel olur. Lan hayır. <laughs>
Ağlama bebeğim gibi ağlama.
Ya bir git.
3 gün kaldı bayrama.
3 gün mü? <laughs> 3 yıl olmasın ha.
Ya atasözü.
Atasözü de değil.
Atasözü geri zekalı.
Dalga geçme şeyi bu.
İşte.
Abi ne gerizekalı dedin. Terbiyesize bak.
Hoppala. Ha düşünsene şana seni yetişip gidiyorum.
<laughs> Yetişemezsin oğlum.
Bayağı ilerledim bu arada.
Neredesin?
Bilmem.
Turuncuya geldin mi?
He.
Vay. Şu en uzun yolda mısın?
Daha değil.
Oo, oğlum.
Hoppala.
Oğlum ben son yerdeyim.
Hop. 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 Ya. Tüh.
Lan.
Ne?
Geçemiyorum.
Ben de.
Ya seninkiler kolay ama sonuncusu çok zor.
Aa, kolay ha. Ya.
Dur bakayım şuradan gitmeye çalışayım. Anneciğim. Buraya da geldim. Buradan gitsem.
Bu galiba son aşama.
Yok oğlum. Oo. Arkadaşlar şuna bakın, gördünüz mü orada. Bir sen bir yukarıya çıkayım, çıkabilirse tabii. Size göstereyim nerede olduğunu. Lan! Geçemedim. Neyse arkadaşlar göstereyim bakın. Orada. Burası en uzun yer. Ben son aşamadayım oğlum. Kırmızıdayım ben.
Kırmızı var mı?
Ha. Ya da kırmızı mıdır pembe midir nedir? Neyse biz ona kırmızı diyelim. Kaç yıldır oynamıyorsun oğlum sen bu parkuru? Yoksa hiç mi oynamadın?
Yok. Hiç oynamadım.
<laughs>
Kim bana mesaj attı?
Musti.
Üstü derken.
Ne Musti derken? Ne diyorsun?
Lan!
Arkadaşlar tekrar buraya geldim. Tam 3 adım kaldı. Heh, buraya da geçtim.
Hop.
Buraya da geçtim. Yani bir şeyim. Arkadaşlar bitirdim. Sen neredesin?
Ha, daha ölmedim.
Bakayım. Oo.
Ya!
Neyse arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Çünkü kardeşimin büyük ihtimalle bunu bitirmesi bir yıl sürecek. Video bitirdiğimde büyük ihtimalle direkt çıkacak çünkü oyundan.
Zaten oynamak istemiyordum.
<laughs> Neyse arkadaşlar biz bu videoyu bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu video 5 like geçerse hayatta kalma videosunu indireceğim. Şu anda video çekeceğiz bu videoyu ama indirmeyeceğim. Bu video 5 like geçtiğinde indireceğim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İkimizin kanalına da abone olabilirsiniz. Kardeşimin kanalına 100 kere söylemişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.